Değerli müşterimiz, otuz yıla varan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın değerli yatırımcılar. Ee, dün küresel piyasalardaki pozitif hareketlerin etkisi, e, Merkez Bankası Başkanı'nın piyasaya güven verici açıklamasıyla beraber e, BIST yüz endeksi de yukarı yönlü hareketlerini sürdürmüştür. Kur tarafında biraz daha e, sakin, geri çekilmeli bir gün yaşanmıştır diyebiliriz ve bu da e, piyasalara pozitif yansıdı. Endeksin yeni güne negatif başlayacağını düşünüyoruz. E, çünkü küresel piyasalarda da çok sert yükselişler vardı. Avrupa tarafında yüzde beşe varan, A B D tarafında yüzde üçe varan. E, bunların bir kar satışı gayet normal gözükmekte. E, biz de bu kar satışlarından e, payımıza düşeni alacağız diye düşünüyoruz. Endeksin güne negatif başlayacağını düşünüyoruz. bin iki yüz yirmi seviyesi takip edeceğimiz ilk destek noktası. Bunun altında bin iki yüz on ve ana destek noktası olarak bin iki yüz seviyesini takip edebiliriz. Şu an için kısa vadede bin iki yüz seviyesinin altına sarkacağını düşünmüyoruz. E, geri çekilmeleri alım fırsatı olarak kullanmakta fayda var diye düşünüyoruz. Yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda bin iki yüz kırk ve tarihi zirve seviyesi olan bin iki yüz kırk beş seviyesi direnç noktamız olarak karşımıza çıkacaktır. Şu an için bir kar satışı yaşanacak olsa da e, bunları alım, yani orta vadede alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var diye e, düşünüyoruz. Birçok bilanço geldi. E, şunu açıklamak gerekirse Doğaç bizim beklentimiz üç yüz elli üç milyondu. Konsensus üç yüz yirmi dokuz milyondu. E, hem bizim hem konsensus beklentisinin çok çok üzerinde beş yüz on iki milyon net kar açıkladılar. Operasyon olarak gayet iyi gittiğini görmekteyiz. Vakıfbank üçüncü çeyrek beklentimiz bizim bin kırk idi. E, konsensus beklentisi bin kırk altı idi. E, buna yakın paralel diyeceğimiz bin yüz seviyesinde bir e, net kar açıkladılar. BİMAŞ geldi. E, beklentimiz beş yüz yetmiş birdi. Konsensus beş yüz otuz iki idi net kar. E, bunların üzerinde altı yüz elli dört milyon e, T L net kar açıkladı. Burada da hala operasyon olarak BİM'in yukarı yönlü hareketliliğini ve e, pozitif hareketlerini sürdürdüğünü görmekteyiz. ODAŞ'ın bilançosu geldi. Üçüncü çeyrek iki yüz doksan sekiz milyon T L net zarar açıkladılar. Ee, geçen sene bu çeyrekte kırk beş milyon T L idi e, açıklanması. Konsensusu bulunmamakta bu hissenin. E, Pegasus açıkladı. Biliyorsunuz ki Pegasus'un bilançosu Euro. E, bizim beklentimiz kırk dört milyon zarardı. Konsensusun beklentisi yirmi iki milyon zarardı Euro. E, hem bizim hem konsensustan daha iyi açıkladılar. yirmi yedi milyon net kar açıkladılar. Konsensus ve biz zarar bekliyorduk. Burada maliyet tarafının iyi yönetildiğini görmekteyiz. Ee, Bunun dışında e, piyasada dediğim gibi e, kar satışları gayet normal karşılanmalı diye düşünüyoruz. Geri çekilmeleri e, orta uzun vadede alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var. Bir tek şu an Türk Telekom önerimiz açık. E, bunun altını çizmiş olalım. Geri çekilmelerde Arçelik, Türk Traktör, Ford, e, Koç, Şişe, İş Bankası gibi hisselerde e, dikkatli şekilde takip etmekte fayda var diye düşünüyoruz. Diyeceklerim bugün bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum.
Bu kayıtta yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.